Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kadın Mucitler serisinde ölen sinir hücrelerini dirilten Doçent Doktor Hande Özdinler'i konuk ediyoruz bugün. Bilindiği üzere ALS hastalığı beyindeki ve omurilikteki motor nöronlarının ölmesiyle kaslarda güçsüzlük yaratan bir hastalık. Ve bu hastalık kişinin duygusal ya da zihinsel durumları üzerinde değil, yalnızca fiziksel durumu üzerinde etkiler gösteriyor. Mekanizmaların farkları hastalığın doğuşunu da etkileyebiliyor. Kullanılacak ilaç hastalığın hangi mekanizmayla ilişkili olduğuna göre de değişebiliyor. İşte bu soruları irdeleyen Northwestern Üniversitesi ALS Araştırma Laboratuvarı Kurucu Başkanı Doçent Doktor Hande Özdinler, Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji bölümünü bitirdikten sonra yine Boğaziçi'nde biyoteknoloji üzerine yüksek lisansını tamamladı. Doktorasını Amerika'da hücre biyolojisi, anatomi ve sinir bilim dallarında yaptıktan sonra Harvard Medical School'da nörocerrahi bölümünde araştırmacı olarak çalışmaya başladı. Kurucusu olduğu laboratuvarda akademisyen arkadaşları ile birlikte yaptığı araştırmalarda Parkinson hastalığı ile bağlantılı olan genin yokluğunun beyindeki motor nöronları artan baskıya maruz bırakarak nörodejenerasyona sebep olduğunu buldular. Araştırmacılar gen kaybı fare deneyinde üst motor nöronlarda ayrıca bir zayıflık gördüler. Bu nöronların dejenerasyonu hücrenin protein kalite kontrol sisteminde yani endoplazmik retikulumunda stres emarelerine eşlik ediyor ve bu hastalığın ilerlemesine neden oluyordu. Çalışmaları Harvard Sinir Sistemi Onarım Merkezi tarafından ödüllendirildi. 2015 yılında International İnovasyon Dergisi tarafından en iyi buluş yapan 10 bilim insanından biri seçildi. 23 yaşında aniden beyin kanamasından kaybettiği kardeşinden sonra bütün kariyer planlarını değiştiren Özdinler bir röportajında bu durumu şöyle aktarmış. Amerika'ya doktoraya gelmiştim. Bitki biyolojisi, akıllı bitkiler, susuzlukta ölmeyen ağaçlar gibi konular üzerinde çalışıyordum ki kardeşimin vefat haberini aldım. Büyük bir şok yaşadım. Beyin hakkında hiçbir şey bilmiyordum ve beyni tanımak istedim. Bunu kardeşime bir borç olarak gördüm. Doktoramın 2,5 senesi bitmiş olmasına rağmen her şeyi bıraktım ve rotayı sinir bilimi ve nörolojiye çevirdim. İnternetten Amerika'daki Türk hocaları araştırdım. Şansıma Reha Erzurumlu hocayı buldum. Boğaziçi Üniversitesi'nde master tezi ödülü aldığımı, iyi bir öğrenci olduğumu, çok çalışarak bu geçişi yapabileceğimi anlattım. Beni New Orleans Üniversitesi'nde sinir bilimi programına kabul etti. Hücre biyolojisi, sinir bilimi ve anatomi konuları üzerinde doktoramı tamamladım.
Doktor Özdinler, Türkiye'de ALS araştırmalarının geliştirilmesi konusunda da çalıştı ve 3 ALS araştırma laboratuvarının kurulmasına destek oldu. Aynı zamanda hayatını kaybeden ressam kardeşinden ilham alarak Ebru alanında da çalıştı ve geliştirdiği 3 boyutlu bir teknik ile çeşitli sanat dergilerine konu oldu. Ve Amerika'daki müzisyen eşiyle sanat alanında bir vakfın kurulmasına öncü olarak çeşitli öğrencilere burs imkanı sağladı. Çağımız korkutan hastalıklarından ALS alanında yaptığı çalışmalar için insanlık Hande Özdinler'e minnettar kalacaktır. Daimi başarılar diliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.